Dur kapıyı kapatayım lan. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ee, E T S iki yani Euro iki bin Euro bilmem ne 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 Euro tra, tra, <laughs> arkadaşlar bugün tır oyunu oynuyoruz ama Honda süreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Aa, gerçi siz sesi duy duyamıyorsunuz, bilmiyorum neden duyamıyorsunuz. Abim yaptı. Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle yaparsak belki olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şöyle araba süreceğiz. Ses, sessiz duymayın zaten. Nasıl ama arkadaşlar araba? Çok güzel değil mi? Çık kardeşim. Abi şimdi niye öyle gidiyorsun diyorsunuzdur da sekiz saatlik yolculuğum var. Bakın size nerede olduğumu göstertirim birazdan. Araba nasıl kayıyor? Au! Arkadaşlar bu benim üçüncü videom, haberiniz olsun. Ee, arkadaşlar daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız ne yapacaksın, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Biliyor musunuz? Bu arada öbür videomda şey yapacağım. Oğlum bir günde üç tane video yayınladım ya la. Bravo vallahi bana. Au! Öleceğim. Arkadaşlar. Baby shark. Hadi dansımızı yapalım. Baby shark, tüt tüt tüt, mommy shark, tüt tüt tüt, baby shark, tüt tüt tüt, baby shark. Mommy shark, tüt tüt tüt, baby shark, tüt tüt tüt, mommy shark, tüt tüt tüt, baby shark. Mommy shark, tüt tüt tüt, baby shark, tüt tüt tüt, mommy shark, tüt tüt tüt, mommy shark, baby shark, tüt tüt tüt, mommy shark, tüt tüt tüt. Ben böyle yapıyorum ama beni otizmli zan zannetme.
Benzinliğe girdim. Bir, bir benzin fullleyelim ya benzinliği. Değil mi? Bu arada öbür videom günlük vlogum, ol, vlogum olacak. Fullleyeceğiz. Abi fulle. Şaka şaka. Biz fullüyoruz burada. Hah, fullledim. Oo, üç yüz lira tuttu lan. Bu arada tırda oynayacağım ha. Otobüs modu gelecekmiş E T S'ye arkadaşlar. Ben de E T S'de... E T S ne demek ki acaba? E T S tur. Onu ben bir araştırayım sizinle ya. Bilmem, belki bu videoda yapmayayım. Ya oğlum. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar duyduğuma göre şey yapıyormuşsunuz. Sizi çok seviyorum. Bir dakika bekleteceğim sizi. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yere devam edelim. Direkt böyle yola atlanmaz da normalde. Çok mantıklı bir iş yapmamışım. Tabi arabam çok hızlı olduğundan dolayı. sekiz vites ha. Al, inanmıyorsanız göstereyim. Bakın sekiz yazıyor şurada. Yağmur bitti mi? Bitmiş. Ha, tamam. Zaten silecekler de hiçbir işe yaramıyor. Anca oraya şey yapıyor. Oradan bakacağım sanki. Allah Allah. Abinizi kızdırmayın ha. Bir de takmış gibiyim aslında şu anda da. Ama yediye... Aa! Ölüyordum. O ses neydi lan? Çar diye. Bakın sesi duyuyor musunuz? Arkam! Au! Yürümeye gidiyor. Allahu Ekber. Au! Ölüyorduk. Arkadaşlar sıkı tutunun. Ölebiliriz her an.
Bakın nasıl vites geçiyorum biliyor musunuz? <laughs> Çok komik. Tamam mı? Benim vites geçişim arkadaşlar. Gaza basarak debriyaja basıyorum. <laughs> Mal gibi. Neyse ben bu o malı bir, bir delirteyim. Ama kim uğraşacak ya biplemeyle. Au, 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 au. Bir saattir sekize takamadım lan. Zaten iki yüze çık. yüz yetmiş. Oğlum yüz doksan dokuzu görüyorum, tamam mı? Araba aniden götünü atıyor. Gö atıyor. Tırca. İyiyim. Oo, çok güzel mısır koktu lan. Oha, harbiden çok güzel mısır koktu. Bu video bitsin de mısır yiyeyim. Bari. Bu arada günlük vlog gelecek yarın. Haberiniz olsun. Ablama kışkırtma yapayım mı? Hı? Zor. Kim osturuyor? Hı? Arkadaşlar osturmayın. Hii, polis. Bir de dursaydım. Çok değişik bir araba lan. Gerçi siz sesi duyamıyorsunuz. Aa! Çok kötü bir... Çık lan. Arkadaşlar ölüyoruz. sekiz dakikadır video çekiyorum. Ay bazı YouTuber'lar kırk beş seksen falan bir saat falan video çekiyor ya. Oğlum nasıl çekiyorsunuz la? Bu arada ben hepinize merhaba diyerek başlıyorum ya arkadaşlar. Onu işte şeyden alıyorum. Kuzey Yanık ya YouTube kanalı var ya. Oradan alıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlara. Arkadaşlar. Da ablam yüzünden video biraz kısa olmayacak. on dakikalık video olacak arkadaşlar. Benim videolarım kısa kısa olacak arkadaşlar. Short videosu asla ama asla atmayacağım. Çünkü short videosu çok kötü. Short izlemem ben ayrıca. Instagram kanalım askıya alındı ya. Valla Instagram'dan videolar atacaktım da. Ya ama ya ben senin.
Biraz çıkın oğlum. Ya benim şöyle gidiyorlar ya. Allah Allah. Hii. Allah iki sakarız. Şuna bak. Yolun şu tarafı bomboş. O ses ne? Tıkıt tıkıt diye. Hiç bilmiyorum. Bu arada ev vlogu da gelecek arkadaşlar. yirmi dört saat değil. yirmi dört saat de abartmayayım ya. Değil mi? Şey yapacağım. otuz dakikalık bir video atacağım arkadaşlar. Aa, telefondan çekeceğim. Yüzümü göreceksiniz yani. Ben, ben de kamera yok arkadaşlar. Kamera olmadığından dolayı yüzümü görmüyorsunuz. Ama söz veriyorum. Bakın söz. Ee, size kamera, kendime kamera aldığım an video atacağım. Ve çık bir av. Allah Allah Allah. Arabayla kafa kafaya giriyorduk. Yürü la. Abo polismiş. Hii. Hiçbir şey olmaz oyun sonuçta da tır geliyor. Sesi duyuyor musunuz? Bismillah. Arkadaşlar. Ha on dakika on bir olsun. Ben şöyle durana kadar bence on bir olur. on bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Story'da.